Beri tarafta Ebrehe ordusunu hazırlamış ve Kabe'yi yıkmak için hareket emri vermişti. Ancak ordusunun içinde onun emrini dinlemeyenler vardı. Filleri sevk etmekle görevli olan Nüfeyl İbni Habib isminde bir zat, kendisinden çok büyük işler beklenen Necaşi hediyesi Mahmud'un kulağına eğilmiş ve
Olduğun yere çök ve sakın kalkma. Ardından da sağ salim olarak geldiğin yere geri dön. Çünkü sen Allah'ın haram bir beldesindesin.
demişti. Firavun hanedanı arasındaki mümin özelliklerini taşıyan bu zat da kendisine düşen görevi yerine getirmenin huzuruyla oradan ayrılmış ve o da dağlara sığınmıştı. Müsebbibül esbab olan Allah'ın kimi ve ne şekilde hayra sebep kılacağı belli olmazdı. Gerçekten de Mahmud olduğu yere çökmüştü ve bütün zorlamalara rağmen ayağa kalkıp bir türlü Mekke'ye doğru yol almıyordu. Bir aralık yönünü değiştirmeyi denediler. Hiç beklemedikleri şekilde Mahmud yerinden fırlamış ve koşarcasına ilerliyordu. Sağ ve sol istikamete de çevirdiklerinde durum farklı değildi. Filin gitmediği tek istikamet Kabe yönüydü. Zavallı hayvanı akla hayale gelmedik şekilde dövüp tartakladılar. Ama sonuç değişmiyordu. Mahmud kan revan içinde kalmıştı. Bu ara hiç beklemedikleri bir gelişmeye daha şahit oluyorlardı. Sahil cihetinden büyük bir karartı kopmuş, kendilerine doğru geliyordu. Biraz daha yaklaşınca gelenlerin büyük bir kuş sürüsü olduğunu gördüler. Büyük bir gürültüyle üzerlerine doğru gelen bu kuşlar, Allah düşüncesine savaş açan Ebrehe ordusunu hedef seçmişlerdi. Ve taşıdıkları nohut büyüklüğündeki taşlarla ordunun üzerine yürüyorlardı. Her biri gagaları ve ayaklarında üçer tane taş taşıyordu. Attıkları her bir taş mutlaka bir askerin üzerine isabet ediyor ve taşın isabet ettiği asker de olduğu yere yığılıp çöküveriyordu. Orduyu büyük bir korku ve telaş kaplamıştı. Şimdiye kadar böyle bir hadiseyi ne görmüş ne de duymuşlardı. Çığlıklar arasında koşuşturan her bir asker hedefi belli olmayan bir yöne doğru kaçmaya çalışıyordu. Ama hedefi belli olan bir taşın gelip de kendisini bulmasından kurtulamıyordu. Ebrehe de bundan nasibini almıştı. Kaçarken isabet eden taşın etkisiyle vücudu pul pul dökülmeye başlamış ve o da büyük bir inilti, ıstırap ve korkuyla geri dönerken son nefesini vermişti.
Çok geçmeden kimsenin karşı koymaya cesaret edemeyeceği ihtişamdaki Ebrehe ordusu, elinde güç olmadığı halde gücün gerçek sahibine yönelmekle kuvvet kazananlar karşısında yerle bir olmuş ve yenilmiş ekin taneleri gibi delik deşik hale gelivermişti. Sanki gizli bir el masanın üstündeki kir ve pası temizlercesine Ebrehe ordusuna yönelmiş, üstlerine bir sünger çekerek Hicaz'ı kir ve paslarından temizleyivermişti. Temizliği bir başka temizlik takip edecekti. Bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağacak ve bundan hasıl olan seller önlerine kattıkları cesetleri alıp denize dökecek ve böylelikle Allah davasına baş kaldıran küfür ordusunun geride bıraktıkları da dezenfekte edilerek Hicaz yeniden yaşanılır bir mekana inkılap edecekti. Zira çok geçmeden bu mekanı alemlerin sultanı şereflendirecekti.